Modern İngilizce C C C C, bilmem bu nasıl bir bilmece. Mutluyum sınavlardan geçince. İngilizce öğrenmece.
Hi, I'm Modern İngilizceci. Yesterday I woke up, then I looked at the fridge. Olamaz. Dolapta hiçbir şey yok. I went to the kitchen. Hadi makarna yapalım. I grabbed the water. Then I poured it into the saucepan. Then I grabbed a packet of pasta and put it into saucepan. I drained the pasta with a strainer. Then I served it. It was delicious. My mom called me. Evet anne, kendime bir makarna yaptım. Çok lezzetli oldu. Evet sevgili öğrenciler, hoş geldiniz. İlk başta videoda izlediğinize göre şimdi gerçekten detaylı bir konu anlatımına geçebiliriz. In the kitchen, yani mutfakta ünitesi. Önce sıfatlardan başlayalım. Sour, ekşi demek. Mesela sour apple, sour lemon, işte ekşi elma, ekşi limon gibi. Spicy, spicy acılı veya baharatlı. Bazı noodle'ların üstünde mesela spicy noodle yazar. Resmini de koyacağım ekrana. Spicy noodle, baharatlı, acı noodle'lar spicy olarak geçer. Salt tuz demek zaten. Salty de, salty yiyeceklerin hepsi tuzlu. Milky, milk süt, milky sütlü, milky sweet sütlü tatlı gibi, milky. Greasy and fatty. Fat yağ demek zaten. Şişman da fat demek biliyorsunuz. Aynı zamanda fat yağ demek. Fatty yağlı. Fatty potato yağlı patates. Fatty French potatoes. Fatty fried potatoes yağlı kızartma patates gibi. Bitter. Bitter, bitter çikolata nasıl olur? Acı, değil mi? Bitter da acı, keskin olarak anlamına gelir. Sweet, tatlı. Mesela sweet candies, tatlı şekerler diyebiliriz. Tasty, yummy, delicious. Bunların hepsi lezzetli anlamına gelir. Tamam? Bu kısım, bu sıfatlar böyle. Sour, evet ekşi. Spicy, acı, baharatlı. Salty, Tuzlu, milky, sütlü, greasy, fatty, fat yağ demekti, yağlı, bitter, acı, sweet, tatlı, tasty, yummy, delicious, bunlar da lezzetli demek. Şimdi devam edelim. Sevdiğimiz şeylerden bahsederken I love chicken diyoruz, değil mi? Aynı zamanda burada en önemlileri şunlar bence. Keen on, fond of ve crazy about. Bunların hepsi bayılıyorum anlamına gelir. Mesela tavuğa bayılırım. I'm keen on eating grilled chicken. Izgara tavuğa bayılırım. Birazdan bu grill'i falan da göreceğiz bakın. Izgara yapmak, grill. Ya da I'm fond of eating grilled chicken. Ya da I'm crazy about. Crazy çılgın demekti, değil mi? Crazy about. Çıldırıyorum yemek için, yani deliriyorum. I'm crazy about eating chicken. Tavuk yemek için çıldırıyorum, deliriyorum, delicesine seviyorum anlamında diyebiliriz. Keen on'u önemli. Fond of düşkün olmak önemli ve crazy about önemli. I'm fond of eating hamburger. I'm crazy about eating chicken. I'm keen on eating lahmacun gibi gibi. Diğerlerini zaten biliyorsunuz. Love, like, favorite, favori demek. Diğerlerini biliyorsunuz. Hoşlanmadığımız şeylerde de önemli olanların I can't stand, dayanamıyorum, katlanamıyorum. I can't stand eating noodle. Noodle yemeye dayanamıyorum, katlanamıyorum diyebiliriz. Hatta şunu da ekleyelim. Unbearable. Dayanılmaz, katlanılmaz. Unbearable. Bu da önemli. Şimdi gelelim ways of cooking, yani yemek pişirme çeşitlerine. Fry, kızartmak. Peki kızarmış patates neydi? Fried potato. Fried potato. Biraz büyük yazsam şöyle. Heh. Fried potato, kızarmış patates. Boil, gördüğünüz gibi haşlamak. Boil eggs, yumurta haşla. Grill, ızgara yapmak. Grill chicken, ızgara tavuk. Bake the cake. Bake the cake. Yani keki fırına ver. Pastayı fırına ver. Steam, buhar demek. Steam, buharda pişirmek. Bu özel bir pişirme tekniği, en sağlıklı pişirme tekniğidir. Roast, fırında pişirmek. Değil mi? Roast the chicken gibi. Devam edelim.
Pişirme aşamaları. Neler var bu pişirme aşamalarında? Dice. Dice the onion. Soğanı küp küp doğra. Dice the tomato. Domatesi küp küp doğra. Dice küp küp doğramak anlamına geliyor. Tamam. Chop kalın kalın doğramak. Chop the cucumber, chop the tomato gibi kalın kalın doğramak. Slice dilimlemek. Slice the bread. Ekmeği dilimle. Peel kabuğunu soymak. Peel the cucumber. Salatanın kabuğunu soymak. Peel the potato. Patatesin kabuğunu soymak gibi. Sprinkle serpiştirmek. Bakın SPR. Bu SPR harfleri bir de Türkçe'de serpmek kelimesinde var. Sprinkle the salt. Tuzu serpiştir. Pour dökmek. Burada ne yapıyor? Burada bir süt mü döküyor? Krema mı döküyor? Krema sanırım. He is pouring the cream into the saucepan. Kremayı tencereye döküyor. Spread, sürmek. Spread cocoa on the bread. Kakaoyu ekmeğe sür. Ya da spread butter on the bread. Tereyağını ekmeğe sür gibi. Mash, püre haline getirmek. Mash the potato, püre haline getirmek. Patatesi püre haline getir. Evet, devam edelim. Crack, kırmak. Gördüğünüz gibi. Knead, yoğurmak. Neyi yoğuruyor? Dough, hamuru. Dough, hamur. Play-Doh da var ya. Oyun hamuru. Oradan aklınıza kalabilir. Drain, süzmek. Drain the pasta. Drain the pasta. Makarnayı süz. Melt, eritmek. Melts the butter, tereyağını erit. Ya da the ice cream is melting. Dondurma eriyor. Stir, karıştırmak. Whisk, çırpmak. Bunları aynı zamanda not alabilirsiniz yoksa defterinizde. Roll, açmak, hamur açmak diyebiliriz. Ve squeeze the lemon. Squeeze, sıkmak. She is squeezing the lemon. Burada ekstra fiillerimiz var. Devam edelim. Kitchen tools'a geldik. Evet, fork, çatal, spoon, kaşık, teaspoon, tea neydi? Çay, çay kaşığı, knife, bıçak, bowl, kase, pan, tencere, grater, rende, aynı zamanda grate, o da rendelemek anlamına geliyor. Grate.
Plate, tabak, strainer, süzgeç. Drain the pasta with a strainer. Makarnayı bir süzgeç ile süz. Tray, tepsi. Baking tray, pişirme tepsisi yani gördüğünüz. Wrap, kaplamak. Plastic wrap'te plastik ile kaplıyorlar ya. Böyle yeni yapılan tatlıların üstünü. Şeffaf. Fridge, buzdolabı. Fridge, refrigerator yine buzdolabı. Cup, bardak. Aynı zamanda cup yerine bardak olarak glass de diyebiliriz. Ve saucepan de tencere ya da sos tavası. Burada ingredients var ve önemlileri ben buradan söyleyeyim size, zor olanlar. Garlic, sarımsak önemli. Cilantro, kişniş. Yani zor olanları gösteriyorum şu anda. Yani çünkü butter'ı çoğunuz biliyorsunuz veya işte pasta, makarna çoğunuz biliyorsunuz ama parsley, maydanoz çok bilinen bir şey değil. Ya da mince, kıyma. Bakın mince kıyma, cilantro, kişniş, garlic, sarımsak, onions, soğan. Bunlara ek olarak ne verebiliriz? Mesela pepper, biber, pepper, biber, black pepper, karabiber. Soru cevap yapalım. Ben mutfakta göstereyim, siz de benim ne yaptığımı söyleyin. Hadi bakalım.
Aferin sana yorgun savaşçı. Devam et çalışmaya. Bugünler geçecek. Başaracaksın yakında.